Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çatlama yapmayan, hamurunda irmik, yumurta ve patates bulunmayan, sadece köftelik yarma ve esmer bulgurdan oluşan bir içli köfte tarifi paylaşacağım. Hataylı bir arkadaştan aldım. Kendisi sipariş üzerine yapıyor ve çok beğenilen bir içli köfte tarifi. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Köftemin yapımına ilk önce soğanlarımı incecik doğramakla başlıyorum. Kırmızı soğanınız varsa daha iyi olur. Beyaz soğan çok fazla sulanıyor. Kesinlikle rondodan geçirmiyoruz. Çok ince bir şekilde kıyıyoruz. Ben yarım kilo kıyma kullanacağım için yarım kilo soğan kullandım. Bol soğanlı olacak. Soğan ilk başta çok gibi gözükecek ama kıymayla birlikte piştikçe içinde kaybolup gidecek. Sadece lezzeti kalacak. Eğer soğanınız sulanma yaparsa doğradığınız halde muhakkak iyice soğanın suyunu sıkmanız gerekiyor. Soğanlarımı hazırladım. Böyle rahatça kavuracağım kıymamı, soğanımı kavurabileceğim bir tencerenin altını yaktım ve içerisine yarım kilo az yağlı köftelik kıymamı ilave ettim. Dana kıyması kullandım. Altını yaktım. Yağ eklemeden ilk önce kendi suyuyla ve yağıyla pişireceğim böyle kısık ateşte. Kapağını kapatacağım. Kendiliğinden sulanacak. İlk önce kapağını kapatmadan böyle bir kaşık yardımıyla iyice parçalıyorum. Rahatlıkla tamamen aynı oranda pişpe, pişebilmesi için iyice ara ara karıştıracağım. Kıymam yağını ve suyunu saldı. Artık bir yemek kaşığı tepeleme tereyağımı ve üç yemek kaşığı da zeytinyağımı ilave edeceğim ve bir müddet şöyle bir beş on dakika kadar yağıyla birlikte kavuracağım. Kıymamızı kavurmuyoruz esasında, böyle e, hafif sulu kalacak. Çok fazla böyle kıtır kıtır kavurursak içli köftenin bir lezzeti olmaz. Kıyma böyle tam böyle kıvamında pişmeli. Bir müddet yağ ile kavurduktan sonra içerisine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı böyle iyice karıştıracağım kıymamla birlikte. Kapağını kapatacağım, böyle terleyerek iyice pişireceğim. Ağzı e, açık bir şekilde kalırsa tencere soğanlar çok iyi pişmeyebilir. O yüzden kapalı bir şekilde içine sindire sindire pişirelim soğanlarımızı. Soğanlarım on beş dakika içerisinde piştiler. Şimdi salçamı ve baharatlarımı ilave ediyorum. Ben bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçası karışımı ekleyeceğim. Sadece biber de ilave edebilirsiniz ama muhakkak domates ve biber ikisinin de lezzetini vermemiz gerekiyor. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber ve iki tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Siz tuz oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kimyon sevmiyorsanız içerisine kimyon eklemeyebilirsiniz. Kıymalı iç harcımız salça ve baharatlarıyla harmanlanırken biz hemen maydanozumuzu ince ince kıyıyoruz. Ben bir demete yakın maydanoz kullandım. Maydanoz oranını daha fazla da arttırabilirsiniz. Gerçekten içerisinde çok yakışıyor. Onu da soğanlar gibi incecik kıyıyoruz.
Kıymış olduğum maydanozları da iç harcıma ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. bir iki dakika bu şekilde karıştırıyorum ve altını kapatıp hemen cevizlerimi bıçakla doğrayıp içerisine ilave ediyorum. İç harcımın altını kapatmıştım. Hemen böyle cevizlerimi gördüğünüz gibi bıçakla parçalıyorum. Dövmeyelim. Biraz dişe dokunur halde kalsınlar. Bir su bardağından biraz fazla ilave ettim. Ben bol cevizli seviyorum. Daha fazla ya da daha az katabilirsiniz. Tamamen oran size kalmış. İç harcıma cevizlerimi de ilave ettim ve bir kenara alacağım. Soğumaya bırakacağım. Tamamen içimiz soğumalı. Hatta üç dört saat böyle kenarda soğumasını beklemeliyiz. Hemen ben e, hamurunun yapımına geçiyorum içli köftemin. dört su bardağı esmer bulgurum var. İçerisine iki su bardağı köftelik yarma ilave ediyorum. Bu yarmayı aktarlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Malzemelerimi çiğ köfte tepsime döküyorum ve şöyle elimle güzelce bir karıştırıyorum. Ve içerisine, e, eklemek üzere, ıslatmak üzere bulgurumu üç su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Kaynayıp sıcak hale gelmiş. Kaynar olmaması gerekiyor kesinlikle. Sıcak suyumu ilave ediyorum ve bir kaşık yardımıyla suyun her yerine, e, gelmesini, değmesini ve iyice ıslatmasını sağlayacağım. Eğer bu esnada su az gelirse, her yerini ıslatmazsa bulgurunuzun, muhakkak bir miktar daha ilave edin. Bütün bulgur ve o yarma tamamen ıslansın. Yarmamı tamamen, e, bulgurumla birlikte ıslattım ve bir kenarda on dakika şişmesini bekledim. Şişen, e, bulgur ve yarmamın üzerine iki yemek kaşığı biber ve domates karışımı olan salçamı ilave ediyorum. bir çay kaşığıyla kimyon, bir tatlı kaşığıyla tuz ilave ettikten sonra güzelce bütün o malzemeleri birbirine karıştırarak yoğurmaya başlıyorum. Yan tarafta da üç tepeleme yemek kaşığı unum ve bir bardak sıcak suyum var. Toplamda beş su bardağı sıcak su kullandım, e, yoğururken, e, köftem için ve üç yemek kaşığı da un kullandım. Malzemeleri karıştırdıktan sonra zaten sertliğini anlayacaksınız. Ben suyumdan bir miktar daha ilave ettim. Suyu ve unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Buraya dikkat edelim. Suyu yedikçe köftemiz, e, zaten o suyu sizden isteyecek, anlayacaksınız. Suyu yavaş yavaş ilave edeceğiz ve hızlı hızlı böyle zeminine sürttüre sürttüre avucumuzun içiyle bastıra bastıra güzelce yoğuracağız. İçli köftemizin hamurunu yoğururken ben tam ölçü verdim sizlere ama muhakkak yavaş yavaş, bakın az az ilave ediyorum ben. Yavaş yavaş ilave edin. Suyu yedirin. Bir miktar un ekleyin üzerine. Unu yedirdikten sonra tekrar su ilave edin. Tamamen bir macun kıvamına gelip bir hamur gibi rahatlıkla şekil aldığı zaman artık içli köftemizin hamuru hazırdır. Yaklaşık kırk dakika boyunca böyle kuvvetlice yoğurdum. İyi yoğrulan içli köfte harcı gerçekten güzel sonuçlar veriyor. Asla çatlama yapmıyor.
Ben ilk defa içli köfte yapıyorum ama gerçekten çok güzel bir sonuç aldım. Gerçekten çok beğenildi. Ben de çok memnun kaldım. Tarifi veren insanın gerçekten e, bu konuda bilgisine çok güveniyorum. Hatta sipariş bile aldım. Artık çok cesur bir şekilde içli köftemi hemen hemen her ay yapıp buzluğa dolduracağım ve siparişlerime de yetişmeye çalışacağım. Gerçekten siz de ilk defa yapacaksanız asla korkmayın. Kendinizden emin olun. Çok kolay e, esasında. Sadece yoğurmak biraz zaman alıyor. Hepsi bu. Sonuç gerçekten mükemmel oluyor. Başta da belirtmiş olduğum gibi üç tepeleme yemek kaşığı unum, beş su bardağı da sıcak suyum vardı. Bütün suyumu ve unumu güzelce yedirdim. kırk kırk beş dakikaya kadar da sabırlı bir şekilde yoğurdum. Bakın çok güzel bir kıvamı olan harcımız oldu. Hemen harcımı kenara alıyorum ve elimi ıslatacağım. Soğuk suyumu hazırlıyorum. Soğuk su olmalı, sıcak olmamalı ya da ılık olmamalı. İçine bir yemek kaşığı nişasta ilave edip iyice eritiyorum. Nişasta eklememin sebebi de içli köfteyi daha iyi tuttuğunu biliyorum. O yüzden ondan ekledim. Böyle e, kullanırken de en son içli köfteyi yaptıktan sonra şöyle parmağınızla hafif hareketlerle üzerine bu sudan sürmeniz yeterli olacak. İçli köftemi yapmam için böyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum elime. Böyle sıkıştırıp onu içli köftenin şekline alabilecek bir forma getiriyorum. Elimi iki elimi de ıslatmış oluyorum ve işaret parmağımı tekrar bir ıslatıp içerisini böyle çevire çevire oyuyorum. E, bunu salatalıkta ya da havuçta da rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben elimi alıştırmak için e, bu yöntemi denedim. Kolay yönteme kaçmadım ki daha böyle ustalaşayım, daha iyi işler çıkartayım diye. İlk yaptığınızda kalın olabilir. E, belki çok ince de açabilirsiniz. O yüzden tereddüt etmeyin. Sadece çatlamaması için elinizi muhakkak ıslatın. Daha sonra baş parmağınızı ıslatıp böyle içerisine yine biraz daha inceltmek için çevirin. Çevirdikçe o incelecektir. İçli köftenizin içerisini bol doldurun. Bol doldurun ki lezzetli olsun. Ben iki tatlı kaşığı harç koydum ve yine elimi ıslatarak uç kısmını büzüştürerek kapattım. Yine iki parmağımı çevire çevire diğer elimle e, inceltmek için kullandım. O iki parmağınızdan, iki elinizden muhakkak yardım alın ve eliniz kesinlikle sürtme yapmasın. Islatın ki kolaylıkla şekil verip fazla hamurlarını alabilirsiniz. Bakın çevirdikçe o fazla hamur uzuyor ve orayı kopartıp istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. İçli köfteleri yapmaya devam ettikçe artık bu e, ucunu, uçtaki hamurları ve içini açmayı çok e, hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çok eliniz aşina oluyor. İlk başta biraz zorluk çekebilirsiniz ama sonra çok kolay ve zevkli olacak. Yine şöyle bir yakın çekim göstermek istedim. Sonrasında hemen e, nasıl dolapta sakladığımı ve nasıl kızarttığımı göstermek istiyorum sizlere.
İçli köftelerim hazır. Dolaba göndereceğim. Ben dondurucuya atacağım direkt. Biraz dinlenip kendine geldikten sonra hemen kızartabilirim. Bakın hemen size üç dört saat sonraki halini göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde çatlama ve kırılma yok. Kesinlikle buzluğa atın. Eğer dolabın içerisine atacaksanız üzerine muhakkak kapatın, yoksa kuruma yapıp direkt kızartmadan çatlama yapıyor. Böyle derince bir tencereye bol yağ koyup altını yaktım. Yağın iyice ısınmasını bekledim ve böyle köftelerimi içerisine attım. Yağ çok kızgın olacak ve derin bir tencere olacak. Küçük ve derin bir tencerede bolca yağ ile kızaracak. Köftelerin muhakkak üzerine yağın geçmesi gerekiyor. Yine dikkat etmemiz gerekenlerden biri de sürekli karıştırmamak. Bir tarafı kızardığı zaman diğer tarafına çevirmek. Sürekli karıştırırsak yine çatlatma yapabiliriz. Bakın bir tarafı kızarmıştı, diğer tarafına hemen spatulamla çevirdim. Böyle nar gibi altı üstü iyice kızarıp o güzel rengi aldıktan sonra havlu peçete koymuş olduğum bir tabağın içerisine köftelerimi alacağım. Fazla yağından arındırdıktan sonra artık yemek için servis edeceğim. Kızartma işlemi bitti. Birazdan sizlere içini ve dışını doku olarak göstermek istiyorum ve kalan içli köftelerimi böyle buzdolabı kaplarıma koyup hali hazırda bekletmek istiyorum. Acil e, bir yemek yapmak istediğimde, çocuklar istediğinde hemen hızlı çıkarıp kızartmak için direkt buzu çözülmeden kızgın yağın içerisine atıyoruz ve nar gibi kızarmış içli köftelerimiz hazır. Hemen sizlere dışını ve içini göstermek istiyorum ve veda etmek istiyorum. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.